Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsayı konuştuk, ons altını ve küresel borsaları konuştuk. Gram altına ilişkin çok fazla soru olduğu için gram altın cephesine de bir yayınla karşınızdayım. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Biz yayınımıza başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi, yorumlarla destek olmayı ve eğer biliyorsanız hype puanıyla destek olmayı ihmal etmeyin. Evet, gram altın cephesinde de gerilemeler oldu. Haftalık bazda baktığımız zaman bu haftayı ekran fiyatları şöyle bir, evet şuradan bir ölçeceğiz. Evet, buradan bir bakalım. Haftalık bazda ekran fiyatlarında yüzde üç nokta altmış yedilik bir gerileme var. En yüksek ekran fiyatı olarak gördüğü seviye dört bin üç yüz yetmiş liraydı. Güncel fiyatlaması dört bin iki yüzün birazcık aşağısında. Yani buradaki tabloda da birazcık gerilemeler olduğunu söylemek mümkün. Bu biraz daha devam edebilir mi? Aslında akıllardaki soru bu ve kritik bölgeler. Ben size ekran fiyatlarını söylüyorum çünkü darphane altın sertifikası da bir altındır. Ons altın satın alanlar da ons altını zaten birazdan bakacağız. E, ons altın almış oluyorlar. Yine baktığım zaman gram altın alanlar, bu altın alanlar bilin ki küresel altın fiyatları düşüyorsa hepsinin fiyatı etkilenir. Fonu da etkilenir. Darphane birazcık bazen uyumsuz davranıyor. Altın bir düşerken darphanenin iki düştüğü olmuştur. Altın bir çıkarken darphanenin iki üç çıktığı da olmuştur. Bu sık sık karşılaştığımız bir konu çünkü borsada fiyatlanıyor. Talep artınca piyasada altın bir fiyatlanıyorsa darphane iki fiyatlanabiliyor. Yani daha iyi getiri sunabiliyor ki son yükselişlerde bariz bir şekilde gördüğümüz olgu buydu. Gelelim gram altın cephesine. Evvela onsu konuşalım. Ons altın niye geriledi? Neler oluyor ons altın cephesinde? Onları da biraz anlamaya çalışalım. Ons üç bin iki yüz yetmiş üçlük kötü bir haftalık kapanışa imza attı. Yeni haftanın kilit kritik seviyesi üç bin iki yüz yirmi ons seviyesi olacak. Buranın aşağısında da sırayla ortalamaları takip edeceğiz. üç bin yüz elli ilk karşımıza çıkabilecek odak bölge olarak karşımızda duruyor. Kısa vadeli trendlerin aşağısında bir kapanış yaptı. Aylık kapanışını özellikle üç bin üç yüz yirmili seviyeler aşağısında yapıyorsa aylık kapanış açısından ilk negatif sinyaller alınmış olur. Asıl negatif sinyal diyeceğimiz şey ise üç bin iki yüz yirmi ons seviyesi olacak. Bu bölge aşağısına doğru bir kırılım görülüyorsa gram altın fiyatlamalarının da gerilemeye devam edeceğine dair bir işaret olur. üç bin iki yüz yirmi ons aşağısına düşüyorsa ons altın, bilin ki gram altında daha avantajlı, özellikle borcu olanlar için daha avantajlı bir ortam meydana gelebilir. Veyahut da alıp biriktirecek olanlar için de daha avantajlı bir ortam meydana gelebilir. Tuhaf raporlar yazılıyor. İşte Fitch tarafından en son baktığımız zaman Fitch cephesinden gelen açıklamalar, Citi'nin yaptığı açıklamalara baktığımda hani o altın fiyatlarının iki bin sekiz yüz iki bin dört yüz gibi seviyelere düşmesinden bahseden raporlar da var. dört bin dört bin beş yüz on seviyelerine gitmesini bekleyen Bank of America gibi raporlar da var. Bana kalırsa altın fiyatları onların öngördüğü kadar sert bir düşüş eğrisi içerisine girmeyecektir. Bu kişisel görüşüm.
Ana resimde altın fiyatlarını yükselten etmenlerde şöyle düşünün. Hani süt zaten sıcaktı, altını biraz daha açtınız, kaynaması arttı, köpürdü, taştı. İşte o köpürtüp taşan olaylar ufak ufak masadan kalktığı için altın fiyatlarını da biraz daha aşağı doğru çekebilir. Yani altın cephesi baktığım zaman son iki bin yirmi üç yılı Ekim ayından itibaren bir yükseliş trendinde. Bu trend içerisinde hiç ciddi bir düzeltmeye maruz kalmadı. O yüzden hani yüzde on beş yirmi düzeltme olmaz diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Hani küçülmeler olur, resesyon kaygısı olur, Fed biraz daha geç kalır faiz indirimleri konusunda vesaire. Bakarsınız yüzde on beş yirmi bir gerileme olmuş. Buna benzer bir iş olmaz diyemiyoruz. Ama ana resim itibariyle altın talebini körükleyen unsurlardan bir tanesi, bana kalırsa altın talebinde ana körükleyici unsur daha çok merkez bankalarının böyle aman Amerika'ya da güven olmaz dedirttiği hususlarla karşımıza geldi. Yani dolar cephesine güven zayıfladı. Rus milyarderlerin Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber dünyanın çeşitli yerlerindeki yatırımlarına el koyulması dolar olan güveni sarstı. O yüzden pek çok kişi fiziki altın talep ediyor. Devletler, pardon kişi diyoruz. Devletler fiziki altın talep ediyor. Ve piyasalara baktığım zaman darphane altın tarafında, altın cephesinde ana resim itibariyle ciddi anlamda fiziki külçe külçe altınları alıp kasalarına kaldırıyorlar. Çeşitli ülkelerde mesela örnek veriyorum Londra'daki stoklarını çekmeye çalışıyor. Almanya'ya bakıyorum, Amerika'da Amerika'ya vermiş altınlarını, oradaki stoklarını çekmeye çalışıyor. Yani dünyanın her yerinde altın trafiği aktif devam ediyor. Altın fiyatlarını diri tutan, yüksek tutan unsurların başında da bu konuların geldiğini rahatlıkla ifade edebiliriz. Sözün özü, altını yükselten etmenler masada var olmaya devam ediyor ki hani daha sakin, daha stabil ve daha iyi bir dünya portresi çiziyorlar. Bunda, bu kuruluşlar raporlarında ben tam aksine hani şimdi birazcık geçici yalancı bir bahar ortamı oluşmasını bekliyorum. Hem Rusya-Ukrayna savaşında hem İsrail gündeminde birazcık rahatlama bekliyorum. Sonra bunların peşi sıra tekrar patlak verdiğinde gözlemleyeceğiz. Yani ana resim itibariyle bugün piyasalar cephesinde takiplerimizi yaparken bu minvalde bakmamız gerekiyor. Kısa vade köpürten olgular şimdi biraz masadan kalkınca fiyatları da kendiyle beraber aşağı çekebilir. Bir köpürten diğer unsur da tarifelerdi. Bakın ilk karşımıza çıkacak odak nokta bu. dokuz Temmuz'a kadar Avrupa'ya vakit vermişti. Eğer Trump riskli varlıklara para akışı olsun, altın tarafı biraz daha çözülsün istiyorsa buradaki tablo itibariyle bu anlaşmaları da yapmaya yanaşmalıdır. Daha uzlaşılabilir olmalıdır ve buradaki anlaşmalarla beraber de birazcık piyasaya para pompalıdır. Evet, altında, gümüşte, altın cephesinde özellikle o zaman bir gerileme olabilir. Gümüş ayrışabilir. Onu söyleyelim ama orayı da maksimum otuz dört yetmiş, kısa vadeli otuz beş buçukla takip etmeye devam edeceğiz. Bir de hani dolar desteği, dolar desteği diyorsunuz. Dolar cephesinden bir destek göremiyoruz diyorsunuz. Şöyle mesela bir gram altının düşüşüne bakıyorum haftalık bazda. yüzde bir nokta otuz sekizlik şurada dört bin yüz doksan altı, yüzde bir nokta otuz sekizlik bir düşüş var.
Onsa bakıyorum. yüzde bir nokta altmış üçlük bir kayıp var. Yani arada baktığınız zaman sıfır nokta yirmi beş puanlık bir avantaj var. İşte bu dolar desteğidir. Bu dolar desteğini siz tatlı tatlı yıl sonuna kadar yüzde on on beş olarak görebilirsiniz. Yani ons altının kısa vadeli yüzde on düşüşünü hemen tolere edecek bir dolarla dolardan bahsetmiyorum. Sadece önümüzdeki altı aylık periyotta hani fiyatlar belirli bir bant arasına sıkışır ama böyle öldük, bittik, yandık, kül olduk gibi söyler, sözler edilecek kıvama gelmez. Yani doların yükselişi gram altında daha az böyle hissedilen bir düşüş eğrisi gösterebilir. Eğer ons cephesi düşüyor ve dünya biraz yalancı bahar atmosferine doğru gidiyorsa ki Trump'ın buna ihtiyacı var. Bakalım bunu sağlayabilecek mi? İhtiyacı konusunda şüphem yok ama sağlayabileceği konusunda onu bir göreceğiz. Onu hep beraber bir göreceğiz. Altın cephesinde o zaman gram altın cephesinde özellikle ama özellikle dört bin yüz lira seviyesi aşağısına doğru kırılım geliyorsa size iyi bir fırsat verecektir diye bakmalısınız. dört bin yüz bu noktada kilit bir seviye olarak karşımızda olacak. dört bin yüzler aşağısına kırılım üç bin sekiz yüz seksen ve üç bin yedi yüz elli kanalını gündeme getirir ki iyi bir alış fırsatı olarak karşımıza gelir. Gram altın cephesi içinse daha sonrasında oralara bir gerileme oluyorsa beş bin, beş bin iki yüz, daha sonrasında beş bin beş yüz ve altı bin merkezli takiplere de başlarsınız. O nedenle burayı bu minvalde okumakta önemli faydalar görüyorum. Gram altına ilişkin orta uzun vadeli beklentilerimi pozitif tutmakla beraber kısa vadede gerginliğin ons cephesinde biraz daha hissedilme ve altın fiyatlarında borçlu olanlar için biraz daha düşüş kat edilmesi ihtimali masada tutulmalıdır. Bu ihtimali dışlayarak kısa vadede çok yüklü alım yapmayı şimdilik piyasalar oturmadan ve netleşmeden sağlıklı bulmuyorum. Gerek onsun kısa vadeli trendlerinin, aylık trendlerinin de aylık kapanışta üç bin üç yüz otuzlar aşağısında olursa biraz daha negatif olacağından biraz daha bekle gör prosedürü daha iyi, daha işlevsel olabilir. Evet, şimdilik çok da böyle uzun uzadıya anlatacak bir şey yok. Ama en azından kilit seviyelerinden de bahsetmiş olduk. Gram altın cephesinde hani mevcutta altın satıp ev alınır mı sorusu, o da sık geliyordu. Ona da cevabım hep evetti, değişmedi. Nisan'dan beridir altın satıp ev alınır mı, altın satıp otomobil alınır mı sorusuna, otomobil alınır mı sorusuna cevabım evet olmaya devam etti. Evet, sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Yayınımızı beğenmeyi, yorumlara destek olmayı ihmal etmeyin.